Survivor iki bin yirmi beş All Star'ın gözde isimlerinden Ayşe Yüksel, talihsiz bir kaza sonucu yarışmadan uzak kaldı. Acun Ilıcalı, Ayşe'nin sağlık durumu hakkında son bilgileri paylaştı. Survivor Ayşe elenme ve diskalifiye son durumu merak ediliyor. Ancak videomuza geçmeden önce Aramıza Katıl adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor iki bin yirmi beşin iddialı yarışmacılarından Ayşe Yüksel son bölümlerde yarışmada yer almadı. Hayranları tarafından sağlık durumu merak konusu oldu. Acun Ilıcalı'nın son açıklamaları ile Ayşe'nin durumu netlik kazandı. Ayşe Yüksel, geçtiğimiz günlerde adada yemek hazırlarken talihsiz bir kaza yaşadı. Kızgın yağ gözüne sıçrayan Ayşe'nin bir süredir programda görünmemesi sağlık durumu konusunda endişelere neden oldu. Acun Ilıcalı tarafından yapılan açıklamaya göre Ayşe'nin şu an için elenmesi söz konusu değil. Yüksel, sağlık durumu nedeniyle geçici olarak parkurlarda yer alamıyor. Yarışmacının sağlık durumunun iyileşmesiyle yeniden oyunlara katılacağı düşünülüyor. Son bölümde yapılan acil durum konseyinde Acun Ilıcalı Ayşe'nin ayağında bir kırık olduğunu ve doktorların Ayşe'nin durumunu yakından takip ettiği ve tedavi sürecinin ise devam ettiğini ifade etti. Ayşe'nin ne zaman yarışmaya geri dönebileceği belirsizliğini koruyor. Ayşe Yüksel'in son bölümlerde parkurda görünmemesi diskalifiye edildiği yönünde iddialara yol açtı. Acun Ilıcalı, Ayşe'nin diskalifiye edilmediğini, sadece sağlık nedenleriyle geçici olarak yarışmadan uzak kaldığını belirtti. Acun Ilıcalı, son bölümde Ayşe Yüksel'in sağlık durumu hakkında detaylı bilgiler paylaştı. Ayşe talihsiz bir sakatlık geçirdi biliyorsunuz. Doktorumuz iki gündür bu konuyla ilgili çalışmalar yapıyor. Elimizdeki ilk veri Ayşe'nin ayağında bir kırık var ifadelerini kullandı.